Tabloda X tuzunun sıcaklığa bağlı çözünürlük değerleri verilmiş. 10 santigrat derecede 500 gram doygun çözelti hazırlanmış. 10 santigrat derecenin değerlerini tablodan okuyalım. 10 santigrat derecede doygun olabilmesi için 100 gram su 25 madde çözebilir ve böylelikle 125 gram doygun çözelti elde edilir. Bu tablodan okuduğumuz değerler. Ama bizim hazırladığımız çözeltinin 500 gram olması gerekiyor doygun çözeltinin. Yani tablodan okuduğumuz değerin 4 katı. O zaman bunun 100'ü madde, bunun 400'ü de su olacaktır. Bu hazırlanan çözelti 20 santigrat dereceye götür ısıtılıyor. 20 santigrat derecenin değerlerini grafikten okuyalım. 100 gram suyun doygun olabilmesi için 40 gram maddeye ihtiyaç duyar. 40 madde. Soruda çözeltinin doygun olması için kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Yani su miktarı değiştirilecek ama madde miktarı değiştirilmeyecek. Yani yukarıda 10 santigrat derecede hazırlanan çözeltide 100 gram madde varsa yine 100 gram madde kalmaya devam edecek. Su kütlesi değiştirilecek. Su kütlesi ne kadar olmalıdır? Buradan su kütlesi 250 gram suya ihtiyaç vardır. Başlangıçtaki çözeltide 400 gram su vardı. Son durumda 250 gram olması gerekiyor. 400 eksi 250'den 150 gram su buharlaştırılmalıdır. Doğru cevap C seçeneğidir.